Bu videomuzda hangisini tercih edersin, şarkıcı, YouTuber veya oyuncular özel bölümünü göreceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Şarkıcı, YouTuber veya oyuncu, hangisini seçersin? Cevapları yoruma yazın. Hadise, Ahmet Can veya Ferdi Kadıoğlu, birini seç. Hangisini tercih edersin? Harika. Feride Özdinç hangisinin klibinde oynamıştır? Tattım Ölümü. Aleyna Tilki, Mete Kayagil veya Hande Erçel. Videoyu beğenmeyi unutma, yoksa üzülürüm. Şarkıcı, YouTuber veya oyuncu, hangisini seçiyorsun? En sevdiğin oyuncuyu veya YouTuber'ı yoruma yaz. Mert Yazıcıoğlu hangi filmde oynamıştır? Kızıl Goncalar dediysen videoyu beğen. Buradakilerden en çok hangisini seviyorsun? Dua Lipa, Ali Biçim veya Devrim Özkan. Tarafını seç. En sevdiğiniz futbolcu kim? Gülşen, Mert Eren veya Merve Boluğur, birini seç. Buraya kadar izlediysen kanala abone olmayı unutma.
Aşağıdakilerden hangisi Tarkan'ın şarkısıdır? Yolla şarkısı. Bu ünlülerden hangisini seçersin? İleride hangi mesleği yapmak isterdin? Şarkıcı, YouTuber veya oyuncu? En sevdiğin şarkıcı kim? Deniz Can Aktaş hangi dizide başroldür? Hudutsuz Sevda. Hangisini tercih edersin? En sevdiğin YouTuber'ı yoruma yaz. Edis, Cemre Solmaz veya Çağatay Ulusoy. Hangisini seçersin? Videoyu beğenmeyi unutma. En sevdiğin futbolcu kim? Bu fenomeni tanıyor musun? Seçtiğin kişileri yoruma yazmayı unutma.
Rihanna, Sıla Ertaş veya Icardi. Hangisini seçersin? Sporcu, fenomen veya oyuncu. Birini seç. Pınar Bilir'i hiç izledin mi? Hangisini seçersin? Kanala abone olmayı unutma. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.